Index HTML kısmı içerisinde. Şimdi bu index HTML sayfasında bir iki tane değişiklik yapacağım. Bunlardan birisi arkadaşlar form elemanı. 155. satır olan bende. Form elemanı aslında bu normal bir veri tabanı işlemi varken form elemanı efendim
Ekranı paylaşabilir misin?
gelmedi mi? Tamam, paylaşayım. Önce arkadaşlar sayfamızda şunu değiştireceğim. Normal JavaScript dosyası var. Bunu kendi sayfamda yapacağım, kullanıyorum zaten. Amacım şu. Sayfamı açtığım zaman masa üstüne gelelim. Orijinali bende olduğu için. Şöyle arkadaşlar. Buraya adımızı yazıyoruz. E-postamızı yazıyoruz. Onayla ya da gönder düğmesine bastığında şurada hoş geldin Sercan ya da hoş geldin kişinin adı yaz. Onu yapmak istiyorum. Bunun için arkadaşlar şöyle bir şey kullanacağım. Önce normalde veri tabanı olsaydı ya da bir yönetim paneli olsaydı buradan form ile gönderi yapabiliyordunuz. Ben buradan form gönderisi yapmayacağım. Form gönderisi yapınca gidiyor. Yalnız anlık olarak görüntü alıyorsun. Mesela hoş geldin Sercan gösteriyor, kapatıyor. Böyle bir sıkıntı oluyor. Ben bunu sürekli orada kalmasını istiyorum. Ne zamana kadar? O sayfa response edilene kadar. Öncelikle siz burada bulunan 155. ve 165'te bulunan formları siliyorsunuz. Şunları. Bu şekilde. Daha sonra şu butona arkadaşlar tıklandığı anda on click özelliği var. On click özelliğine fonksiyon adı belirtiyorsunuz. Fonksiyon adı mesela ne olsun? Bir tane isim değiştir. Şöyle. İsim değiştir adında bir fonksiyon tanımlıyorsunuz. Bu tanımlayacağımız fonksiyon JavaScript'te kullanacağımız fonksiyon adı olacaktır. Daha sonra bunun kodunu yazmaya başlayalım. Diyeceğiz ki tabi burada bir iki tane özellik kullanmamız lazım. Bizim için önemli olan şu. Input tip kısmın, yani adınızın ID'sinin verili olması lazım. Çünkü bunun adının içinde bulunan value'suna göre değişiklik yapsın. Value'nun şöyle bir özelliği var. Sen buraya mesela atıyorum ki value yazdığında buraya mesela bir şeyler yazıyorsun. Şöyle kaydet yapalım.
Burada sayısı ya da göstermiş olduğu bilgi yazıyor. Buradaki bilgiyi al, onu hafızaya tut. Nereye aktarsın? Şunu ben label olarak değiştirdim. Buradaki label içerisine bunu aktarsın. Bu giriş yapı label'a çevireceğim düğmeyi. Daha iyi duruyor. O yüzden şimdi bu value'sunu mantığı bu şekilde çalışıyor. Daha sonra yukarıda arkadaşlar üstte bunu yaptıysanız üst tarafta bir tane butonumuz var. İsmi giriş yap submit diye bir tane buton. Bunu şöyle yapabilirsiniz. 60. satırda. Bunu label'la değiştiriyorum. Yani herhangi bir etiket yazsın. For olmasın. Buna bir ID tanımlayayım. Çünkü bu ID'ye göre dediğim için hani işlem yapacak. ID'si hoş geldin olsun. Şu an içi boş. İster JavaScript'te ID ile işlem yapabilirsin. İstersen etiket adı ile işlem yapabilirsin. İstersen class'la, ama genelde ID kullanılıyor. Çünkü ID bir tane özel olduğu için böyle kullanabilirsiniz. Şimdi hoş geldin diye tanımladım. Bundan sonra ne yapacağım? Alt tarafta bunu kaydedelim. Alt tarafta isim değiştir fonksiyonu tanımladım. Şimdi JavaScript koduna geleceğim. JS içerisinde JavaScript arkadaşlar. Şuraya. Benim alt taraftaki kodun adı neydi? İsim değiştir. Şu. Kopyaladım. Yukarıya arkadaşlar şu bölüme function isim değiştir. Parantez aç kapat yapıyorsunuz. Daha sonra süslü parantez aç kapat yapıyorsunuz. Fonksiyon ismi bu şekilde çağrılıyor.
Hocam bir şey soracağım. Şimdi HTML etiketlerinde JavaScript'le fonksiyon belirttiğimiz zaman mı bu on-click özelliğini kullanıyoruz?
Tıklandığı an demektir bu.
He, tıklandığı anda yani ne demek istiyoruz orada?
Tıklandığı anda bu çalışsın.
Ha, tıklandığı anda bu çalışsın.
Ya da on mouse over özelliği var mesela. Mouse şöyle on ya da sürüklendiğinde, çift tıklandığında, değer değiştiğinde ya da on mesela sürükle bırak yapıldığında drag over, on mouse down üstüne geldiğinde, üstünden çekildiğinde falan.
He. Mouse'un hareketlerini belirtiyor yani orada. Ona göre.
On mouse wheel arkadaşlar bu da şey, mouse'u aşağı indirdiğinde, mouse tekeri var ya, mouse 3, onu aşağı indirdiğinde mesela 300 piksel olunca bir şey yapsın.
Hı. Hı.
JavaScript'te normalde şey yapıyorsunuz. Yani normalde atıyorum ki yukarıda bir menü var. O menünün işte arka plan rengi yok. Transparent. Sen bunu mouse işte veli özelliği kullandığında belli bir piksel aşağı indiğinde bunun rengi beyaz olsun. Yani transparenttan beyaz olsun ya da farklı bir renk olsun. Onları ayarlayabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar bunun içerisine şöyle bir şey yazacağız. Önce get element by id ve iki tane değişken tanımlıyorum. Bunun nedeni şu. Birinci özelliğim şuradaki alan. Adınızı alsın ve yukarıdaki hoş geldinizi alsın. Çünkü birbirini birleştireceğim. Önce bir değişken tanımlamam lazım. Değişkenleri JavaScript'te 3 tane değişken tanımlarsınız. Birisi var'la, birinci değişken adı bu. Birisi let'le, birisi de const'la. Şunla. Const, şunla. Genelde arkadaşlar const ve var kullanılıyor. Let nerede kullanılıyor? Let bir satırlık kodlarda ve blok satırlar içerisinde kullanılıyor. Mesela for döngüsü içerisinde for i in, pardon, for şey kanallar karıştı. For işte int i, işte i'nin büyük olduğu zaman işte sayının uzunluğundan i artı artı C Sharp'ta. Burada int kullanıyor C Sharp'ta. Şeyde ise JavaScript'te ise for yazdıktan sonra let kullanıyorsunuz arkadaşlar. Let işte i 0, sıfırdan dizin uzunluğu kadar her birisini arttır. Burada const elemanı kullanabilirsiniz. Const genelde daha çok yerde kullanırsınız ya da var'da kullanabilirsiniz. Şimdi ben burada arkadaşlar var kullanacağım. Var dedikten sonra yukarıda hangi ismi kullanacağım? Adınızla şunun aynı olabilir, fark etmez. For adınız eşittir arkadaşlar. Burada belge içerisinde bir değişiklik yapacağım için, index HTML içerisinde değişiklik yapacağım için document diyorsunuz. Document nokta dedikten sonra burada elemanların, elementler ya da oradaki etiketler. Etiketin ID'sini mi alsın, ismini mi alsın, yani tag name'ini mi alsın, adını mı alsın, ID'sini mi, class'ını mı, nesini alsın. Ben buradan arkadaşlar get element by ID seçiyorum. Yani class'ın ID'sine göre isim tanımlasın. Başka mesela ne var? Seçilen elemana göre, yani combo box var ya şurada. Burada seçtiğin elemana göre işlem yapsın gibi.
Peki hangi elemanı seçtiğinde? Burada neydi bizim eleman adı? Adınız. Şu adınız seçili. Adınız seçtikten sonra burada arkadaşlar neyini alsın? Bu adınızın value'sunu alsın. Nokta value'sunu alsın. Bazen çıkmayabiliyor. Şöyle value'sunu alsın. Burası adınızın içine bulunan değerin value'sunu al, adınıza ata. Daha sonra hoş geldin diye bir tane daha bir alan var. Bu da şundan kaynaklı. Yukarıda kullanacağım label'ın etiket ID'si. Onu yazmış mıydık? Şuradan bakalım. Heh. ID hoş geldin. Bunu da alsın. Bunu da tekrar var diyelim. Hoş geldin. Eşittir. Bunu arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Yine aynı şekilde hoş geldin diye tanımlıyorsunuz. Var document nokta get element by id. Neyin ID'si? Hoş geldinizin ID'si. Hoş geldiniz. Burada bakın value'su yok. Yani direkt ID'ye tanımlıyor çünkü. ID içerisinde bir şey yazdırıyorsunuz. O yüzden bunun value'su yok. Daha sonra bunları birleştireceğiz arkadaşlar. Birleştirirken de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hoş geldinin bir HTML etiket özelliği kullanabilirsiniz. Ya da içerisine direkt yazabilirsiniz. Bu da inner text özelliği var. Inner HTML kullanabilirsiniz. Yani içindeki HTML kodunu değiştirebilirsiniz. Ya da içindeki text'i değiştirirsiniz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki hoş geldin nokta inner text. Inner text. Peki inner text'te ne yazacak? Benim amacım zaten yukarıda aşağıda Sercan yazıyor. Bunu yukarıya taşısın. Aşağıda ne vardı? Adınızın value'sunda, değerinde adınız yazıyor. Bunu buraya atacak. Eşittir işte adınız. Böyle yazabilirsiniz.
Böyle yazdıktan sonra bunun başına bir şey tanımlamak isterseniz, mesela ben bunun adına işte başına hoş geldin Sercan, Ali, Veli şeklinde. Bunda çift tırnak içerisinde hoş geldin, boşluk, araya string birleştirme olduğu için artı ekliyorsunuz. Hoş geldin adınız şeklinde. Bunun alt tarafında ben şöyle içerisine boşluk yapmaya çalıştım. Bunu daha sonra başka türlü de yapabilirsiniz. Şimdi burası alert. Bu arkadaşlar mesaj veriyor. Onu şu anda geçiyorum. Şimdi bunu bu şekilde kullandım. Kaydediyorum. Şunu da kaydedelim. Kendi sayfamda değişiklik yapmış mıydım? Bir de ona bakayım şuradan. Önce bu ekran biraz kalsın. Sizde çalışıyor mu? Denediniz mi?
Çalışmıyor hocam.
Şöyle ben kodları da açayım size. Mesela bir şeyler yazalım. Hoş geldin Aslan. Kodlar bu şekilde. <clears throat> Şuradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. İsmini ben form gönder olarak değiştirdim. Siz de isim değiştir. Bence bu isimle alakalı hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Bu böyle kalsın. Muhtemelen şu yapıda ID adınız ya da yukarıdaki isimleri bir hata yapmış olabiliriz. Normalde çalışıyor kullandığınızda. ID adınızı kontrol edin. Şunu da aynı tutması lazım. Yani farklı bir yazım olmaması lazım. Bunun dışında yukarıda hoş geldiniz yazısını, hoş geldin değil, mesela hoş geldiniz dersen ondan da belki hata vermiş olabilir. Bu da kod. Bunu da kontrol edin arkadaşlar. Şunları kapatalım. Ben ekranı şöyle yan yana koyayım. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle. Bugün arkadaşlar bu şekilde kullanabiliyoruz sayfamızda JavaScript kodlarını. Size göndermiş olduğum o şeyleri de, counter'ları da sitenizde kullanabilirsiniz. API zaten. API uygulamasını kullanıp da tek satır bir kodu var şöyle.
Sayıyı mı diyorsunuz?
Sayaç dönüyor ya.
Hı hı.
Onu kendi sayfalarınızda, projelerde kullanabilirsiniz.
Hocam bir onun üstünden bir kere daha geçebilir miyiz?
Tabi.
Biraz karışık şey oldu ya.
Tabi onu da geçeyim.